Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Deniz manzaralı. Manzaramız hiçbir zaman kesilmeyecek. 3+1 Didim Akbük'te 5 milyon 750 bin TL. Bakın bu fiyatlara böyle bir manzaraya sahip 3+1 eşyalı ev bulmak inanın çok zor. Site içerisinde sitenin tamamı bitişik nizam ama burası tam müstakil, harika bir villa. Biz balkondan açılış yaptık. Şimdi bahçeyi de gezeceğiz, havuza da bakacağız. 150-200 TL gibi bir aidatı var. Şu balkonu bir gösterelim önce. Harika bir balkonumuz var. Burada sabit bir barbekü yapılmış. Her yerden manzarayı görüyorsunuz. Köşe konumdayız. Aracınızı park edebiliyorsunuz buraya ve evinize giriyorsunuz. Şu bahçe alanı bizim, karşıyı kullanabilirsiniz. Sadece şu ağaçlar biraz temizlenirse daha da net bir manzara gözükmüş olacak. Köşede olduğumuz için her yere hakim bir villa sahibi olacaksınız. 3+1 5 milyon 750 bin TL. Bakın bu fiyatlara inanın başka yok. Çevrede 600 bin eurolar, 650 bin eurolar konuşuluyor. Yan taraftaki bahçe alanı da bizim. Burası da tamamen bize ait. Artı yan tarafta da havuzumuz var. Bizimki diğerlerinden tamamen bağımsız, müstakil bir yer. Diğerleri bitişik nizam. Burada bir tane daha satmıştık geçen günlerde. Bir evi gezelim mi? Dışarıya bir bakalım. Sonrasında içeriye gireceğiz. Şöyle içeriden geçelim. Oradaki kapının anahtarını bulamadık. Girişimiz bu şekilde. Aracınızı park edip evinize giriyorsunuz. Ev çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Manzarası çok güzel. Özellikle şu terasa çıktığımızda göreceksiniz. Muhteşem bir manzara var. Şöyle bir gösterelim havuzu. Geniş bir havuzumuz var. Geçen çekimde burası doluydu. Havuzu boşalttılar. Artık herkes gitti neredeyse. Kış mevsimi yaklaşıyor. Sezon da bitti. Geniş bir havuzumuz var. Şezlong alanımız oldukça fazla. Şuradan itibaren bizim bahçe alanımız başlıyor. Çam ağacı da bizim bahçenin içerisinde kalmış. Girişimiz bu şekilde. Araç park yerimiz de var. İstediğiniz gibi aracınızı park edebiliyorsunuz. Aidatlar gerçekten uygun. Manzarası var. Her şeyden önemlisi arkadaşlar. Burada arsalar ortalama 5-6 milyon artık. Burada da gördüğünüz gibi güzel bir balkonumuz var. Şu bahçe alanı da bize ait. Aracınızı buraya park edip buradan evinize girebilirsiniz. Ya da ön tarafa park edebilirsiniz. Aşağıda da küçük bir depo alanımız var. Şöyle bir gösterelim mi? Çok geniş balkonları mevcut. Tamamen müstakil. Site içerisinde harika bir villa sahibi olacaksınız. Fiyatımız da 5 milyon 750 bin TL. Bence alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Deniz manzarası istiyorsanız, çok da para vermek istemiyorum diyorsanız arkadaşlar. Çünkü çevredeki satış rakamları 500-600 bin eurolar konuşulurken siz böyle bir evi 5 milyon 750 bin TL alacaksınız. Sahibi yurt dışında. Ev biraz böyle bir boya masraf istiyor. Ufak tefek masraflar. Sadece bir boya masrafından bahsediyorum. Belki ufak birkaç değişiklik yapılabilir. Şimdi girişte bir koridorumuz var. Hemen orada bir banyo lavabomuz var. Sadece lavabomuz var. Özür diliyorum. Yan tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Mutfak tamamen ayrı. Bu şekilde bir mutfak yapmışlar. Eşyalarla birlikte satılık. Gördüğünüz bütün eşyalar kalacak. Gayet de mantıklı. Lake Dolaplarımız var. Şöyle bir açıp gösterelim içlerinde. Gayet iyi durumda. Kullanılır durumda. Hiçbir eksiği yok. Bence hemen burayı alıp bir düzenleme, bir temizlik, gerisi tamamdır. Şöyle bir lavaboyu gösterelim mi? Burada küçük bir lavabomuz var. Eve girdik, elimizi yıkadık, geçtik gibi düşünün. Tabi eski olduğu için, evde tutturan olmadığı için musluklar biraz artık renk değiştirmiş. Muslukların değişmesi. Mesela çok büyük bir masraf değil. Değişirse harika olur. Bu şekilde de kullanılır ama değişmesi bence çok daha güzel olacaktır. Bir basamakla salon kısmına iniyorsunuz. Geniş bir salonumuz var. Burada bir şöminemiz var. Televizyon ünitesini diğer tarafa bırakmışlar. Koltukların üstünü sarmışlar ama koltuklar da iyi durumda. Nasıl gösterelim biz onları? Şuradan gösterelim mi? Şöyle bir açalım gösterelim. Bakın koltuklar da iyi durumda. Eksiği yok. Şömine de çok şık duruyor. Tavan yüksekliği de çok güzel. Pencerelerde sineklik ve demir korkuluk yapılmış. Zaten site içerisinde ya. Yaz kış oturan insanlar da burada mevcut. Şöyle bir gösterelim. Köşeden her yeri bir gösterelim. Sonra tekrar balkona çıkalım. Sonra üst katları gezeceğiz. Tabi bunlar dışarının eşyaları, içeriye almışlar. Biraz daha kalabalık duruyor. Şömine çok güzel olmuş. Bak bu diğer evlerde yok. Bu sitedeki diğer evlerde. Burada var sadece şöminemiz. Klima da giriş kapısının üstüne takılmış. Ve tabii ki açılış yaptığımız geniş bir balkonumuz var. U şeklinde. Diğer tarafta sabit bir barbekü yapmışlar. Burada da geniş bir alan var. Burayı isterseniz kapattırabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Şu bahçe alanını ben çok sevdim. Burayı değerlendirin arkadaşlar. Hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Güzel olacaktır. Gayet şık, tertemiz bir alan. Tabii küçük çakıl taşları dökmüşler ki yabani otlar büyümesin diye. Çok güzel bir manzara değil mi? Akbük ayaklarınızın altında, deniz ayaklarınızın altında, özellikle ikinci ve üçüncü kattaki manzaraya daha da çok bayılacaksınız. Yavaş yavaş çıkalım. Bütün eşyalar kalıyor dedik. Evde bence bir boya masrafı ve muslukların değişmesi gerektiren bir masraf var. Pazarlığımız da var bu arada. Burada gördüğünüz gibi klimamız takılı. İyi bir yere takmışlar. Her tarafı oradan soğutur, ısıtır. Hem mutfağı hem de salonu daha iyi değerlendirebilirsiniz orada. Biraz gibi konuştum değil mi? Yavaş yavaş, tane tane. Gayet güzel bir orta katımız var. Şu demir korkuluğa bayıldım. Şu an bunu yaptırmak çok büyük külfet. Artı işçiliği de çok güzel. Şimdi iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şu boya olmamış bak. Bu boya okul boyası gibi. Alt farklı üst farklı olmamış. Bizim okulda da böyle boya vardı. Geldik banyo lavaboya. Bakın yarım cam kullanılmış. Havalandırma dışarıya verilmiş. Gayet güzel. Artı niş yapılmış burada. Hem de oturma yeri olarak da kullanılabilir. Güzel olmuş. Burada bir klozetimiz var. İşte musluklar bu yüzden arkadaşlar. Şimdi evde oturan yok. Bu insanlar 2-3 senede bir geliyor. 2-3 senede bir gelince ister istemez bunlar artık deforme olmaya başlıyor. Yani bunların değişmesi zaten gerekiyor. Didim'de 5-6 senede bir, 10 senede bir bunların değişmesi gerekiyor. Ki her yerde aynı. Ankara'da da aynı. Burada güzel bir yatak alanımız var. Yatak odamız var. İki tane tekli yatak bırakılmış. Ortada geçiş alanı oldukça fazla. Birleştirdiğimizde çift kişilik bir yatak haline geliyor. Artı burada da bir dolabımız var. Gayet güzel, tertemiz bir dolap. Bak biraz boşluk var. Mesela buraya özel bir dolap yapılsa şu kolonla duvar arasında çok güzel olacaktır. Burası neden böyle derseniz bu da arkadaşlar şöminenin burayı da ısıtması için burada bir pervaz açılmış. Bu makine nedir derseniz de bu makine de şöminenin içini tamamen temizliyor. Çok güzel değil mi? Mantıklı. Devam edelim. Sıra geldi ana yatak odasına. Çok geniş bir yatak odamız var. Bakın yatağı böyle yerleştirmişler. İki tane tekli yatak koymuşlar ama burayla bitmiyor. Burada bir makyaj masamız var. Burada da kocaman bir dolap alanımız var. Ben yerlerinde olsam yatağı böyle, dolabı da oraya koyardım ki girer girmez yatağı görmemiş olursunuz. Çok da mantıklı olur. Yatağın yeri bence böyle. Kocaman bir dolabımız var. Çift kişilik yatak, makyaj masası ve ortada da gayet rahat hareket edebileceğimiz bir geçiş alanı bırakılmış. Artı bir de balkonumuz var. Şimdi bu balkon böyle çıkıyorsunuz. Şurada bir genişlik var. Masa sandalye yatamazsınız buraya. Bunu söyleyelim. Böyle bir genişlik var. Ama şöyle devam ediyorsunuz. Şurada bir daralıyor. Sonrasında tekrar yan tarafa doğru gidiyor. Yani L şeklinde son odaya kadar devam ediyor. Gösterelim burayı da. Şöyle çevreye baktığınızda da zaten artık lüks villaların olduğu bir bölgedeyiz. Şurada da bir tane arsamız var. O da 4 milyon arkadaşlar. Onu da söyleyelim yeri gelmişken. 365 metrekare villa imarlı. İsterseniz arsa yatırımı da yapabilirsiniz. Geniş bir balkon. Değil mi? Gayet güzel bir balkon. Şöyle manzaraya bir bakar mısın? Muhteşem bir manzara var. Harika bir deniz manzarası var. Böyle bir manzarayı gerçekten bu rakamlara bulmak inanın çok zor. Köşede olduğumuz için önümüz boş ve komple denizi görebiliyorsunuz. Bir üst kattan daha da güzel bir manzara göreceksiniz arkadaşlar. Çok yer. Artı havuz da buradan görebiliyorsunuz. Geniş bir havuzumuz var. Gördüğünüz gibi sitede çok böyle büyük kalabalık bir site değil. Yani bizi engelleyen burada bir şey yok. Aşağıdaki villalar 570, 600, 620 bin eurolardan satılıyor. Büyük rakamlar. Tabii ki böyle uygun fiyatlı olunca buraya bence hadi harcayalım. İstediğimiz gibi çok lüks yapalım içini. Maksimum 1 milyon para harcarsınız. O da keyfe keder bir harcama olur yani. Zaruri ihtiyaçtan harcamazsınız onu. Diğer Hemen hemen çok daha güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Mantıklı geliyor bana. Çünkü 600 bin eurolar, 700 bin eurolar çok pahalı. Çok uçuk rakamlar. Geldik en üstteki odamıza. Ebeveyn banyolu bir oda. Tabi hak eden evler de var bu çevrede. İnşaat kalitesi mükemmel. Gerçekten yapıyorlar. Radye temel kullanmışlar. Duvarlar işte belli bir ölçüde yapılıyor. İçeriye kullanılan malzemeler çok iyi. Bazıları da böyle hemen böyle yapalım da satalım gibi düşünerek yaptıkları için piyasa böyle bir garip bir piyasa. Hak eden bence 600'de 700'de hak ediyor. Ama hak etmeyen evlerde tabii ki insanların mezar oluyor en ufak depremde. Gördüğünüz gibi geniş bir odamız var. İki tane böyle çekyat atmışlar. Yatak sığabilir. Şu dolap çok büyük. Burada bir banyo lavabomuz var. Gayet güzel, tertemiz bir banyo lavabodan bahsediyorum. Artı havalandırmayı dışarıya vermişler. Sular akıyor mu? Kapalı değilmiş. Sular da akıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahat rahat su da akıyor. Yani tepeye su çıkar mı diyorlar. Çıkıyor. Rahat rahat çıkıyor. Sıra geldi teras kısmına. Çok güzel bir terasımız var. Ben burayı alacak kişinin yerinde olsam terası kesin kapatırım. Kesin kapatırım. Kapatanlar var sitede, muhteşem gözüküyor. Şöyle çevreyi de bir yukarıdan gösterelim mi? Bak harika bir dağın eteğindeyiz arkadaşlar. Dağın yamacındayız. Yukarıda lüks villalar yapılıyor. Çevremiz gerçekten kaliteli villalarla dolu vaziyette ve dolmaya da devam ediyor. Ama her şeyden önemlisi tabii ki muhteşem bir deniz manzarasına sahip olması. Şu karşımızdaki yeşil alan tamamen kalacak. Devlet arazisi, orada hiçbir şey şu anlık olmayacak. Ve karşıda gördüğünüz yerde Fevzi Paşa, Akbük'ün tamamını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Muhteşem bir deniz manzarası var. Bence burayı seversiniz. Güzel bir fiyata güzel bir ev almak istiyorsanız burayı tercih edin derim. 5 milyon 750 bin TL site içerisinde tamamen müstakil olması çok büyük bir avantaj. Bitişik nizam villa fiyatına tam müstakil bir villa alacaksınız. Ve kesintisiz bir deniz manzarasına sahip olacaksınız. Aşağıdaki zemindeki balkondan dahi bu manzarayı görüyor olacaksınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Akbük ayaklarınızın altında, deniz ayaklarınızın altında 5 milyon 750 bin TL'ye bu ev sizin olabilir. Görmek için aramanız yeterli. Bizi Facebook ya da YouTube kanalımızdan takip ediyor olabilirsiniz. Eğer Facebook'tan takip ediyorsanız YouTube kanalımıza da abone olursanız çok daha iyi olacaktır. Ve abone olmuşken şu beğeni ve yorum kısmına da bir el atarsak bize destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.